Configurable transition to control stop screen scene transitions control stop Camly dash YouTube Studio dash Google Chrome channel slash UC alternative slash Jesse Mustafa is slash 3 A to Messi web camera C to Messi Sonu Control R YouTube Icerex Studio YouTube Icerex YouTube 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 Icerex Studio YouTube Icerex YouTube Icerex Studio YouTube Icerex Studio View site information Escape Address and search bar search bookmark this tab to YouTube Icerex Studio YouTube Icerex YouTube Icerex YouTube Icerex Studio View site information new menu secure YouTube Icerex Studio bookmark this tab to Messi YouTube Icerex Studio Belch YouTube Icerex Studio YouTube YouTube Icerex Studio YouTube YouTube Icerex Studio dash Google Chrome Camly dash YouTube Studio menu barrel to Jerome blank alternative Jesse Jesse Camly Baslik 7 Baslik 7 Baslik 7 3 Ferret Baslik 7 Baslik 7 3 Park Zamba Baslik Baslik 7 3 Camly Baslik Baslik 7 2 Lambda Camly number Ilama number Academy number so Baslik 7 3 link number Ilama number Academy number so number 16 number Eric number 2024 Enter Camly dash YouTube Studio Camly dash YouTube Studio Belch Camly dash YouTube Studio Camly dash menu Jerome link channels blank Reclam Equipment Ice Home Camera video Sulu Fail Messi Yanis on Lambda to Messi Camly dash YouTube Studio Jesse Messi Camly Soap Moses Simi Baslik 7 2 Messi Daryl Tilde menu Camly Soap Moses Simi Digest Cynical Club Soap
Tamam. Evet. 2, 3.
F11 to exit full screen press and hold escape Soap Soap dot link off as Bill Camly Soap Digest Cynical Baslik 7 2 Messi
Arkadaşlar selamlar. Son kontrollerimi yapıyorum.
Camly Menu Genesis Taylor to Messi Yanis on Lambda to Messi Yanis on Lambda to Messi Alternative Sackler Unit to Messi Eric Pencer Control Canada Z Larry Jerry Builder Ramon Kano Filicani to Camly and Main CCS left parent M right parent to Messi Camly and CCS left parent S YouTube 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 CCS Clavius
Sonra selamlayacağım sizi. Şimdi evet.
Camly Studio Camly dash Menu Genesis Jerome link Studio Camly dash Menu Genesis Jerome link channels blank Reclam Equipment Owns Camera video Yanis Taylor to Messi Yanis on Lambda to Messi Camly Soap Moses Soap Soap Baglanti Soap and Baglanti Baglanti Basarili Soap and Baglanti Casildi Baglanti Tecker Maya Solicitor Lutheran Becklin Link off Asla Windows B Task Privacy Network Cookie underline Eric underline 5 GHZ Internet Access to Messi Camly dash YouTube Studio Digest Cynical Bass Camly So Editable section and Camly Lazy C to Messi Asler Pencer S Vardas and
Evet, sohbetin bağlantısı kesildi. Bakayım. İnternette. Evet arkadaşlar, şu an bir bağlantım gitti geldi galiba.
Editable section start to 208 or Lama Gerundalim 0 Gerundalim 0 Soap Dizzy 1 Amlik Lazy C Akison Saklik Garum Set Amlik 1 Soap Dizzy 0 Gerundalim 0 or Lama Gerund 208 Editable section start Amlik Lazy C Editable section Camly Soap Digest Cynical Camly Soap Link off Asla Soap and Baglan Baglanti Basser Soap dot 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 Soap dot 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 Soap dot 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 Baglanti Basser Soap dot soap dot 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 Yes Hit dash icon dash button to Messi
Bakayım. Bakalım şöyle bir. Tam bağlantı başarılı. Evet arkadaşlar, sesim ulaşıyor mu sizlere?
Emoji equal to Messi hit dash icon dash button taco red heart to Messi red heart to Messi taco hit dash icon dash taco kill some to Messi hit dash icon dash emoji hit dash icon yes soap dot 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 soap dot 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 soap is Larry Camly soap modus emoji equal to Messi Camly soap modus taco kill some to Messi Camly emoji Camly soap soap is Larry Camly soap modus digest cynical Camly soap modus Camly is lazy Zenly to Messi Zenly to Messi Tamik left parent AR to Menus Al Jazair CCS Clavicus A O M to Messi Camly CCS Clavicus Noslik Camly dash icon dash button to Messi
Şöyle. Bakalım. Evet arkadaşlar, sesim ulaşıyor mu?
Noslik CCS Clavic.
Tam geliyor. Evet, az önce bir Superbox'a bağlıydım. O gitti. Tekrar ikinci alternatif internet geldi. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir, dediğim gibi, akşam geçiriyorsunuzdur. Şimdi son dönemde yaşanan yapay zeka tarafında önemli gelişmeler söz konusu ama ya herkes artık yapay zeka ile ilgili haberler paylaşıyor. Benim de aslında en çok takip ettiğim 2-3 tane içerik sunan kanal var ama bir tanesi Erhan Meydan'ın kanalı. O deneyim bazlı, çok da güzel bence. Bir diğeri de yine yapay zeka haberlerinin paylaşıldığı Çiçek Çizmeci hanımefendi var. Onun içerikleri çok hoşuma gidiyor. O da bayağı bilgileniyorum, oradan besleniyorum. Oradaki yayınları da siz de takip edebilirsiniz. Çiçek Çizmeci ve Erhan Meydan.
İkisinin kanalı gayet iyi. Şimdi yapay zeka tarafında arkadaşlar son dönemde aramızdan da bunu deneyimleyen ve videolar çekenler oldu. Ben biraz daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağım. Öyle ki arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir noktaya gidiyoruz. Şimdi standart görsel tanıma biliyorsunuz sadece tek bir karenin tanınarak bunun yapay zekanın elinden geçirip bize aktarılması söz konusuydu ve yapay zeka bunu işledikten sonra o görüntüde anlık karesel bazda aldığımız görüntüde neler olduğunu yani gayet iyi öğrenebiliyorduk. Tabii şimdi bu geçmişte çok daha basitken şimdi artık GPT veya işte Gemini tarafındaki görüntü işleme teknolojileri sayesinde, yapay zeka dil modelleri sayesinde biraz daha olay değişti arkadaşlar. Şimdi tabii buraya gelene kadar neler kullanıyoruz biz? İşte kullanıyorduk. Envision gibi, Be My Eyes gibi uygulamalar kullanıyorduk. İşte Be My Eyes'da destekler alıyoruz. Hala böyle gönüllü olarak. İşte bir taraftan WeWalk Danış var. Oradan da yine destekler alabiliyoruz. Ama son dönemde yaşanan öyle bir gelişme var ki o da tabii ki Gemini 2.0 multimodal model bir dil yapısının hayata geçirilmesi ve hemen ardından benim de beklediğim üzere ve herkesin de beklediği üzere GPT tarafındaki görsel tanıma olayı. Şu an tabii iOS tarafında kullanıyor. Ben Android'de deneyemedim ama iOS'ta denediğim kadarıyla gerçekten fena durmuyor ve ilk versiyonu beta olmasına rağmen. Şimdi tabii bu neye getiriyor arkadaşlar? Bu bizim artık yapay zeka ile birlikte aslında bakarsanız hep denen şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Mesela işte birçok teknoloji geliştiriliyor. Akıllı bastonlar, ondan sonra görüntü tanıyarak işte belli başlı sokakta giderken nesnelerin aktarılması falan ama şimdi adeta çok natürel bir asistan desteğine doğru gidiliyor AI destekli. Ve bunu istediğimiz gibi kişiselleştirebileceğimiz uygulamalarda yapabileceğimiz anlamına da gelebiliyor tabii. Şimdi biz tabii custom instructions dediğimiz, yani özelleştirebilir talimatlar sayesinde, açıklamalar sayesinde yapay zekamızı belli amaçlar için yapılandırabiliyorduk arkadaşlar. Fakat şimdi artık yavaş yavaş şimdi görseli de bizi de gören ve gördüğünü de bizim yönlendirmelerimizle aktaran bir yapıya doğru gidiyoruz. Tabii bunu oluştururken artık yarın bir gün bu ajanlar çıkacak. Yani agentlar yaygınlaşacak ve agentlar hem görüp hem AI tabanlı işte duyabilecekler. Dolayısıyla da artık hani böyle bir multimodal temelinde özelleştirilmiş kendi projelerimizi oluşturacağız anlamına geliyor bu. Gemini de gerçekten fena durmuyor 2.0'ı ama tabii ki GPT çok daha şu an için farklı bir noktada çünkü Türkçe anlayabiliyor ve advanced voice'larla, gelişmiş seslerle gayet güzel içerikler bize aktarabiliyor gördüğüne ilişkin. Ben az önce şöyle bir test yaptım. Çok enteresandı arkadaşlar. Mesela hareket ediyorum. İşte sen diyor şu an odadan çıktın diyor. Odaya girdin diyor. Ya da işte setin üstünde mutfakta bir şeyler var. Şunu şunu mu yapmayı istiyorsun diyor. Yani arkadaşlar çok enteresan durumlar söz konusu ve şuraya doğru gidiyoruz. AGI diye bir kavram var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu genel yapay zeka kavramı var. Artificial General Intelligence diye geçiyor AGI. Dolayısıyla bu genel yapay zeka birçok işi bir anda yapabilen bir noktada olacak tabii ki ve insanlardan daha iyi olması bekleniyor bu anlamda. Ve örneğin insanların yeteneklerini ister siz farklı özelliklere sahip olun, işte engelli olun olmayın ya da farklı yeti farklılıklarına sahip olun olmayın hiç fark etmeksizin örneğin işte daha farklı yeteneklerini kullanarak insanlar çeşitli şeyler yapabilecekler. Ne bileyim belki daha uzaktaki bir şeyi görmek gibi ya da daha böyle önünüzde bulunan bir takım parçalardan diyelim ki siz bir mobilya satın aldınız ve bu demonte geldi. Bu şekilde işte demonte edilmemiş ürünü kameraya şu an belki denenebilir, bir denemek lazım. Gösterip ondan sonra işte bu nasıl yapılır dediğinizde ve yapılabilme yöntemlerini size adım adım anlatıyor olacak. Yani hani görsel anlamda. Bir de şimdi tabii bunun bir şeyi var, hafızası var arkadaşlar. Muhtemelen bu hafıza emin olmakla birlikte long term dediğimiz uzun dönem hafıza, yani uzun süreli hafıza. Yani şu anlama geliyor olabilir. Mesela siz kendinizi tanıttınız diyelim. Daha sonra sizi gördüğünde ya da yakınlarınızı gördüğünde artık yakınlarınızı gördüğüne dair bilgiler de verebilir arkadaşlar. Yani mesela televizyonda örneğin altyazıları aktarabilmesi söz konusu olabilir. Televizyon ekranlarının da görünen görselin aktarımı olabilir. Bir tiyatro oyununa gittiniz diyelim. Bir tiyatro oyununda tabii ne kadar müsaade edilir bilinmez ama işte görme engelli olarak o sahneyi size betimleyebilir. Tabii şimdi bazı kurallar yeniden yazılıyor olacak arkadaşlar. Mesela Sesli betimleme olayları. Sesli betimleme olayları da farklı bir boyut kazanacak. Bunlar da yapay zeka olacak ama neler olacak burada? Agentlar geliştirilecek arkadaşlar. Mesela işte sesli betimleme üreten firmalar agentlar geliştirecek ya da örneğin farklı amaçlarda özelleştirilmiş agentlar geliştirilip sadece o amaç için karşımıza çıkıyor olacak. Şu an mesela ChatGPT biz sadece sesli sohbetlerde ve belli amaçlarda örneğin özelleştirebiliyoruz GPT'lerin bölümünde. Ona bir de görselin ilerleyen süreçte geldiğini düşününce artık herkes kendi amacına yönelik görsel tanıma uygulamaları gerçekleştiriyor, yapabiliyor olacak ve bunu da kod bilmenize de çok fazla gerek olmayacak arkadaşlar.
Camly Main Aramika Dermis Aramika Camly Soap Bonus Sim Soap dot Soap dot Soap is dash icon Copy chat Nidormo Zaliti Me Oxygen Normo Zaliti Me dot Member Kif Coast Soap is Larry dash icon dash Almamis Direct Your Panda Murabailer Akami and Larry Camel Papa Murabailer Akami and Larry Voice Voice Stream Michael Lamacini Slate Jim Zaman Khalil Billy Mulaney Amanda Apple dot Burkes Satin Almamis Direct Your Panda Murabailer Akami and Larry
Şöyle bakalım başka Evet, Voice Dream benim bildiğim abonelik modelini geçti galiba, değil mi arkadaşlar Voice Dream? Bu arada selamlar herkese.
Camel Papa Atlantic Soap is back link off Fazla Billy Camly Soap Toast Link off Soap is Atlantic Camel Papa Murabailer Akami and Larry Voice Voice Stream Michael Lamacini Slate Jim Zaman Khalil Billy Mulaney Amanda Apple dot Burkes Satin
Bakıyorum şöyle. Slide attığınızda emin değilim ama PDF Word falan destekliyor arkadaşlar Voice Dream. Bir de dediğim gibi onun bir abonelik modeli vardı. iOS tarafını çok bilmiyorum. Android'de ben yıllar evvel satın aldım. Gayet iyiydi ve bir kere mahsus aldım.
Almamis Direct Your Panda
Abonelik ödemiyorum.
Dash icon dash button Soap is Larry Member Kif Coast Copy chat Nidormo Zaliti Me Oxygen Norm
Şu an için Mehmet Akif ChatGPT'nin özelliği, yani görüş özelliği çok daha iyi. Yani görüş özelliği dediğim, daha doğrusu görüş özelliği çok daha iyi değil. Gemini da benzer şekilde ama buradaki Türkçe konuşması çok daha iyi duruyor arkadaşlar. Ama tabii Google bunun gerisine kalmaz. Yani Türkçeyi muhakkak iyileştirecekler. Bir de Google'daki şu an temel model Flash modeli. Yani bunun arkası gelecek arkadaşlar. Pro modeli gelecek, düzü gelecek ve üst seviye diller de gelecek. Dolayısıyla dil modelleri orada da inanılmaz bir tanıma bekliyoruz. Sonuçta Google biliyorsunuz internetin büyük bir oranının onda olduğunu düşününce çok enteresan bir rekabet olacak ve o rekabette de biz muhtemelen karlı çıkacağız bir dönem. Google tarafı şu an ücretsiz çünkü belli bir şeye kadar, noktaya kadar. Bakalım nasıl olacak.
Dash icon dash Soap is Larry Member Kif Co Copy P Android Terrafin National Suicide Satin Maya Teacher Me GPT Plus.
Ben şu an Android tarafında, yani şöyle söyleyeyim, Android tarafında şey yok henüz. Bu kamera iOS'taki gibi bir sistem gelmemiş.
Ama geldiği zaman bence denenebilir, alınabilir ve deneyimlenebilir. Çünkü ben iOS'ta denediğim kadarıyla enteresan bir konu var orada, yani bir deneyim var arkadaşlar. Ya dediğim gibi yani evde hareket ederken anlık olarak alabiliyorsunuz. Nereden çıktınız, ne yapıyorsunuz, şu an karşısında ne var diye. Ama tabii bu daha beta, daha da ilerleyecek ve çok değişik bir noktaya gidecek.
Dash icon soap is soap dot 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 soap dot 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 dash icon dash button Messi.
Yani arkadaşlar şu an için dediğim gibi yeni bir dönem başlıyor herkes için. Ve hani dijital görme dediğimiz, aslında bakarsanız bu yapay görme teknolojileri dediğimiz günümüzdeki işte birçok uygulamanın yapmaya çalıştığı olayı açıkçası şu an GPT ile birlikte Google yapıyor oluyor. En azından bunu geliştiriciler düzeyi. Mesela Google'ın sunduğu şey geliştiriciler düzeyinde arkadaşlar bir yandan da. Yani hani bizim gibi uygulama geliştiricileri artık hani onu kullanarak değişik uygulamalar yapabilirler. Bunu biraz daha kolaylaştırabilirlerse süreçlerini herkes işte bir şekilde bir proje çıkartır arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen dönemde özelleştirilmiş, özelleştirilebilecek görsel ve ses tanıma temelli GPT'ler bence Plus üyeleri oluşturabilecek arkadaşlar.
Yaziniz. Soap dot soap dot dot soap is dash icon OPP Android member the code OPP Android dash icon soap is soap dot soap dot dot Yaziniz.
Şöyle bakalım.
Dash icon emoji equal dash icon dash tag
Şimdi arkadaşlar peki sizler denediniz mi? Deneyiminiz var mı? Ya da arkadaşlarınız denedi ve sizlerle onlarla konuştunuz mu? Mesela deneyimler nasıl? Genel olarak ben şeyin videosunu çok beğendim. Emre Taşkın'la eşinin çok güzel bir videosu var. Ayşegül'ün. Onların videosu çok hoşuma gitti. Gerçekten tam bir hani güncel hayata yönelik bir şey olmuş, çalışma olmuş. Gerçekten de öyle yani hani şey gibi düşünün. Mesela bir şeye gittiniz arkadaşlar, müzeye gittiniz. Bakın kullanım alanlarını şöyle bir hayal ediyorum. Müzeye gittiniz, direkt müzede esere tuttunuz, eseri size betimliyor. Yani çok enteresan bir şey. Yani benim şu an aklıma çok enteresan projeler geliyor. Muhtemelen tam anlamıyla geliştiricilere bazı şeyleri açarlarsa onunla ilgili çalışmalar yapacağım. Yani onunla ilgili bir şeyler yapacağım. Düşünüyorum, kafamda var bir şeyler.
Dash icon emoji equal dash icon Yaziniz. Soap dot soap dot soap is dash icon Gemini the man just very
Evet Mehmet Akif, Gemini şu an için geç cevap veriyor. İnternet tabanlı, web sayfası tabanlı ama bir de Türkçesi iyi değil şu an. Ama onun da gerçekten algılaması İngilizce olarak çok iyi. Yani hani iyi bir geri dönüt veriyor. Fakat bakalım Türkçe'ye döndüğünde neler olacak? Yani o da geride kalmayacaktır muhakkak.
Gemini dash icon soap is soap dot soap dot Yaziniz.
Dash icon dash button to mess.
Tabii bunun yanı sıra şeylerde de göreceğiz arkadaşlar. Yani açık kaynak tarafında da bunun gerisinde kalmayacak açık kaynak dil modelleri. Multi modeller çıkacak. İyi, daha iyileri çıkacak. Türkçe anlayanları da çıkacak. Llama belki buna karşın şimdi 3.3'ü var Llama'nın gerçi ama belki bu Vision altyapısını daha da kuvvetlendirecekler. Oradan yine deneyimlerimiz olacaktır. Hugging Face üzerinden de farklı projeler o anda çıkabilir arkadaşlar. O yüzden ben o konuda acayip beklentiler içerisindeyim. Bunun yanı sıra şeyleri denemek isterseniz bu arada GitHub Market var arkadaşlar. GitHub Market'e giriyorsunuz. Orada Google'da aratabilirsiniz. GitHub, GitHub. Ardından Models linkine tıkladığınızda orada dil modellerini deneyebiliyorsunuz. Yani oyun alanı var. Playground deniyor buna. Oyun alanında deneyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Is it so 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 is it dash icon member so is Larry
Evet. Ya şey bile olabilir. Bak şimdi mesela Mehmet Akif şu çok güzel.
Code.
Mesela matematik sorusu dedin değil mi? Matematik sorusunu diyebilirsin ki işte onu okutup gösterip bana bunu ekran okuyucunun anlayacağı MathType diline çevir. Tamam mı? Onu sana çevirip arka tarafta verebilir falan yani. Hani böyle enteresan şeyler olabilir. Ya da işte onu örneğin bana anlat dediğinde sana onunla ilgili öğretmenlik yapabilir. Ya şey falan meslekler falan bayağı farklı tanımlanacak arkadaşlar. Yani ya şu an çok doğal bir geçiş olacak. Bu yaşanan çok büyük bir devrim aslında. Ama o kadar böyle alışkanlık kazandırarak yaşayacağız ki bunu bize. Yani çok ciddi bir şey aslında ama sanki hep varmış gibi bizim bir alışkanlığımız olacak. Bizim için bunlar normalleşecek. O şekilde ilerlenecek. Yani önümüzdeki yıl bakalım neler görülecek. Tabii bir taraftan da veri ihtiyacı doğuyor ya bu büyük firmalar için arkadaşlar. Yani çok ciddi bir veri ihtiyacı var. Ve güya hani bu OpenAI gibi şeyler, firmalar duvara tosladıklarına dair şeyler var. Hani bir takım haberler çıkıyor. Özellikle çünkü internetteki tüm veri tüketildiği dile getiriliyor ama yine bir şekilde bir akış olur ya da farklı girişimler var. Mesela Çiçek Çizmeci'nin videolarına bakın lütfen. Orada çok güzel anlatılıyor. Örneğin farklı firmalar özellikle MIT tarafında çıkan Farklı o girişimler var ve onlar da yine ne yapıyor? İşte bu data setleri deniyor. Veri setlerini arkadaşlar. İşte çeşitli yapılandırmalarla ve uygun şekilde yapılandırmalarla, optimize etme şekilleriyle özellikle kaynak sağlayacağı gibi duruyor. Bir de bazı yine şu an aklıma gelmedi ama girişimlerde şunu yapıyor arkadaşlar. Mesela internetteki her bir bilgisayarı koca sunucuların maliyetinin dışında da her bir bilgisayarı kullanarak arkadaşlar aslında verilerin eğitimi söz konusu oluyor. Şu an firmanın da aklıma gelmedi ama öyle girişimler de var açıkçası arkadaşlar. Böylelikle ne yapıyorlar? İşte tek bir sunucuya, koca bir sunucuya ve maliyetine bağlı kalmadan internetteki her bilgisayardan aslında veri eğiterek o verinin de işlenmesi söz konusu arkadaşlar. Yani şu an için en kıymetli şey ne? Veri dostlarım. Yani gerçekten veri çok kıymetli.
Soap is dash icon Gemini member kif codes. Gemini dash soap is member kif codes.
Evet, başka.
Member
Sesli ve görüntü, ya şu an için yazışarak deneyebiliyorsunuz diye biliyorum. Ama görüntüyü deneyemiyor olabilirsiniz. Belki ilerleyen süreçte oraya da gelebilir gibi geliyor bana.
Dash icon dash soap is soap dot soap dot dot
En son yoktu çünkü. Evet. Öyle arkadaşlar. Yani hani dediğim gibi yeniden artık kurallar oluşuyor ve bakalım neler bekleyecek bize o tarafta. Ben çok merak ediyorum açıkçası. Çok da değişik olacağını düşünüyorum. Çok farklı şeyler çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Neler bekliyorsunuz? Sizlerin beklentileri neler? Özellikle görsel tanıma konusundaki bu gelişmeler. Yapay zekadan en büyük mesela son dönemde şu da şu da benim beklediklerim arasında diyebileceğiniz bir şey var mı?
Soap dot soap dot soap is dash icon abi bu market is member kif abi dash soap is soap dot soap dot dash icon dash button to Messi.
Mesela ben açıkçası sadece görsel destek, standart görsel destek olmasının yanı sıra da ne bileyim hani bir şey satın alırken de ya şimdi bu yakıştı mı yakışmadı mı falan, yani görsel destek değil de biraz daha böyle hani birine danışır gibi açıkçası. Yani hani işte karşında şu var bu var falan değil de biraz daha böyle işte kıyafet olmuş mu olmamış mı falan gibi şekilde de bize asistanlık edecek bir altyapıdan söz ediyor olacağız arkadaşlar.
Soap dot soap dot soap is dash icon abi bu market is dash icon soap is soap dot dot soap dot dash icon emoji equal dash icon dash kill some do Messi.
Şimdi
Dash icon emoji dash icon soap dot soap dot soap is dash icon abi bu member kif codes.
bakalım.
Yani öyle arkadaşlar. Onun yanı sıra da benim son dönemde çok dikkatimi çeken hani çok ciddi bir şey yok. Olay yok. Ama dediğim gibi hep birlikte bir bakalım neler olacak, neler bitecek. Biraz böyle bunları anlatayım diye size bağlandım.
Soap is Mary Messi. Bit dash member member code.
O zaman arkadaşlar yavaş yavaş kapatacağım.
Ops 30.2.3 dash Start recording on Stop streaming on
Böyle hani kısa kısa yayınlar açıp ardından da üzerine konuşuruz. İlerleyen süreçte de yine videolarımız devam ediyor olacak. Zaten Cevdet abi çok güzel videolar paylaşıyor. Diğer arkadaşlarımız da öyle. Ama en ağırlıkta şu an Cevdet abi paylaşıyor. Onun da videolarını takip edin. Onun yanı sıra da yine diğer kardeş projemiz olan Engelsiz Android'i de takip edin Android tarafında. Şimdilik kendinize o zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi bakıyorsunuz. Sizi çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Şimdi şunu kapatalım.
Oslick. Stop stream. Delete. No Messi. Yes no Messi. Can listen.